Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hadis kitabımızın birinci cildinin on dördüncü hadisiyle beraberiz. Bu hadisi şerifimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatle namazın ehemmiyetine binaen söylemiş olduğu hadisi beraber sizlerle birlikte işleyeceğiz. Bu hadisin ravisi Ebu Hureyre, çok büyük sahabelerdendir kendisi. Allah ondan razı olsun. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kendisinden nakledilmiştir. Kale, ete geldi, ennebiyye, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Kim geldi? Raculun a'ma, gözleri görmeyen, kör yani ama bir adam geldi. Fekale, gelip Efendimiz'e şöyle dedi. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, leyse li kaid yekudini ilel mescidi. Beni mescide götürecek kimsem yok dedi. Fe seele, burada seele sordu manasında değildir. İstedi, talep etti manasındadır. Fe seele Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan istedi. Ne istedi? En yurahhisa lehu, ona ruhsat vermesini istedi. Niçin? En yusalliye fi beytihi. Hani kendisini namaza getirecek kimse olmadığı için evinde namaz kılmak için ne yaptı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir ruhsat istedi. Ferahhase lehu, ve Efendimiz de kendisine ruhsat verdi. Felemme vella, bu felemme demek arkadaşlar, lemme dığında yani vella ile kullanıldığı zaman burada döndüğünde hani ruhsatı aldı o kimse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından dönüp gidecekken da'ahu, Efendimiz onu çağırdı. Fekale, ve dedi ki hel tesma'un nidae, nidayı duyuyor musun? Nida nedir arkadaşlar? Ezanı. Yani ezan okunduğu zaman ezanı işitiyor musun? Ezanı duyuyor musun? Kale na'am. O da dedi ki evet. Kale, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam feecib. O halde ne yap? Davete, yani bu nidaya icabet et, cemaate gel buyurdular. Bu rivayeti de İmam Müslim sahihinde ne yapıyor? Bizlere zikrediyor. Şimdi hadis-i şerifte geçen bazı kelimelerin manalarına gelelim. Ete geldi demek, başka bir anlamla da cae, ikisi de aynı anlamdadır arkadaşlar. Ama cae daha çok mazi olarak kullanılırken ete'nin muzari halleri daha fazla kullanılır. Mesela ete ye'ti, cae yeci. Yeci'yi daha çok kullanmayız biz. Neyi kullanırız? Ye'ti'yi kullanırız. İkisi de aynı anlama gelse bile bunun neydir? Bunun daha çok muzari hali kullanılır. Ama cae'nin mazi hali daha çok kullanılır. Bunun muzarisi zikretmiştik. Ye'ti demektir ve masdaru da itiyan, yani gelmek demek. El-a'me men la yara bi'ayneyhi, gözleriyle göremeyen kimseye ne denir? Ama denir. Yani kör kimsedir. El-a'ma kelimesi Müzekkerler için kullanılıyor. Bunun başka bir sigası da yani müennesler için kullanılan da amya'udur. Vel cem'u ve bu a'ma kelimesinin çoğulu da umyun hem müzekkerlerde hem de müenneslerde kullanılır. Şimdi başka bir kelimeye geçiyoruz. Kade yakudu. Ne demişti? Beni götürecek kimsem yok. İşte bu kade yakudu bu anlamlara gelmektedir. Bu kadenin emir hali ise kudu ve mastar hali kıyadetundur ve bu fiili yapan kimseye yani ismü fail. İsmü fail ne demekti? Mesela katele öldürdü. Katleden kimseye ne denir? Katil. Burada da aynı. Kade götüren kimseye ne denir? Kaid. Ve kaidun da bu kade fiilinin ismi failidir. Rahhase lehu fi keza bir şeyde ona ruhsat vermesi ne demek? Ezine lehu fihi ba'den nehyi anhu. Bir şeye nehiden sonra ona izin verilmesi. Yani kişiye ruhsat verilmesi ne demektir? Kişiye izin verilmesi demektir. Mesela buna bir örnek verecek olursak yolcuların veya hastaların kendilerine ruhsat verilmesi. Normalde kişinin oruç tutması farzdır ama onlara özel bir izin vardır. Nedir bu? Tutamayacak durumdaysalar ne yaparlar? Onu erteleyebilirler. Niçin? Çünkü kendilerine bir ruhsat verilmiştir. İşte bu ruhsat izin manasına gelir. Rahhasa bunun muzari hali yurahhisu. Mastarı da terhisun. Mesela rahhasa yurahhisu terhisun. Kebbera yukebbiru tekbirun gibi. Sonra velle dönmek demektir arkadaşlar. Velle edbera, edbera da döndü anlamına gelir. Bunun muzari hali yuvellidir ve emri de velli. Ecabe bu cevaplamak anlamına gelir. Yani radde cevap vermek. Muzari hali yucibudur ve emri de ecib. Mesela ne demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Nidayı duyuyor musun? E, nidayı duyuyorsan, o daveti duyuyorsan ne yapman gerekir? Onu cevaplaman gerekir. Ondan dolayı da hadis-i şerifte ecib derken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam icabet et, yani cevapla. Birisi seni davet ettiği zaman kim bizi davet ediyor? Orada müezzin ne diyor? Hayye alel salah, hayye alel felah diyor. Bizleri davet ediyor ve biz de buna ne yapıyoruz? İcabet ediyoruz. Bu daveti cevaplıyoruz. Ve mastar da zaten Türkçe'ye geçmiş kelimelerden olup icabettir. En-nidâ'u, nida ne demekti? Hel tesma'un nida demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ey yani el ezan, yani ezanı duyuyor musun? Burada kelimeleri bitirdik. Lemma'ya geçiyoruz güzel kardeşlerim. Lemme cezm eden şart edatıdır güzel kardeşlerim. Mazi fiilin başına gelince aynı burada olduğu gibi dığı vakit, semi'te işittiği vakit, lemme semi'tu işittiğimde neyi? El ezane ezanı işittiğimde zehebtu ilel mescid Mescide gittim. Mesela Kur'an'da ne geçiyor? فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Kendilerine bildikleri şey gelince onu inkar ettiler. İşte bu lemme şartla ilgili zaman zarfıdır. İkinci olarak lemme ra'aytu gördüğümde, neyi gördüğümde? En neticete, neticeyi gördüğümde ferihtu, ne oldum? Mutlu oldum. Üçüncü olarak da lemme zaral müderrisu beledi, ülkemi öğretmen ziyaret ettiği vakit, ziyaret ettiğinde de'avtuhu, onu davet ettim. Nereye? İlâ beyti, evime davet ettim. Şimdi orada se'ele'yi görmüştük. Demiştik ki se'ele sordu anlamında değil, talep etti anlamında. Bu bir mazi fiildir ve talep etmek manasındadır. Talep ederiz. Mesela ey seeltül müderrise kitaben, öğretmenden kitap istedim. Bunun muzarisi seele yes'eludur ve mastarı da sualundur. Nasıl ayırt edeceğiz? Cümledeki yapısına göre seele sordu mu demek yoksa talep etti mi demek zaten zamanla anlayacaksınız güzel kardeşlerim. Aşağı iniyoruz. Münakaşa yani etkinlik kısmına geliyoruz. Ecib anil esiletil atiyeti. Gelen soruları cevaplamamızı istiyor. Burada üç tane soru var. Bu üçüne de bakacağız. Ve men kâle hâzâ, bunu kim dedi diyeceğiz. Ve limen, ve kime dedi diyeceğiz. Yani üçüne de ayrı ayrı soracağız. Leyseli kaidun yekuduni ilel mescidi. Beni mescide götürecek kimsem yok diyen kimdi? Yani men kâle hâzâ ellezî kâle hâzâ huve'r-raculul a'mâ. Onu ama olan adam demişti. Ve limen kime demişti? Kâlehu, onu demişti. Lin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Onu Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a söylemişti. Şimdi tekrardan burayı buraya soracağız. Hel tesma'un nida? Nidayı duyuyor musun diyen kimdi? Men kâle hâzâ kâlehu en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Onu Efendimiz aleyhissalatü vesselam demişti. Ve limen, ve kime demişti? Lirraculil a'ma. O ama kimseye demişti. Üçüncü olarak da feecib, o halde icabet et davet eden kimdi? Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dı. Kime demişti? Lirraculil a'ma. O görmeyen kimseye söylemişti. İkinci soruya geçtik. Mâzâ talebe'r-raculul a'ma? A'ma olan kimse ne talep etti? Minen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan ne talep etti? Talebe minhu, ondan talep etti. En yurahhise lehu, ona ruhsat vermesini yani izin vermesini. Niçin? En yusalliye fi beytihi, evinde namaz kılabilmesi için kendisine izin vermesini talep etti. İkinci soru. Limaza? Niçin böyle bir talepte bulundu? لِأَنَّهُ أَعْمَى. Çünkü o amadır. Yani görmüyor. وَلَيْسَ لَهُ قَائِدٌ يَقُودُهُ اِلَى الْمَسْجِدِ. Ve onu mescide götürecek kimsesi de yoktu. Ondan dolayı böyle bir talep etti. وَهَلْ حَقَّقَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem ragbetehu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam onun rağbetini, bu isteğini tahkik etti mi? Yani ona bu isteği neticesinde bir ruhsat, bir izin verdi mi? Hayır. Ondan dolayı ne diyoruz? Lem yuhakkikin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ragbetehu, Efendimiz bunu tahkik etmemiştir. Üçüncü olarak mel muradu, murat edilen nedir? Bin nidai fil hadisi. Hadiste nida ile murad edilen nedir? El muradu bin nidai el ezanu. Nida ile murad edilen ezandır. Dörtte mel muradu bi kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem fe ecib. Efendimiz aleyhissalatü vesselamın fe ecib kavliyle muradı nedir? El muradu bihi, onunla murad olunan el ityanu ilel mescidi, mescide gelmektir. Yani o halde icabet et demişlerdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Beşte ekmelil hadise, burası fetha olacak. Hadisi tamamla. Bence bu sorulabilir. Öğretmen der ki şuraya getirir ve tamamlayın der. Eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem raculun a'ma. Bu şekilde başlayan hadisi şerifi ne yap? Kemale erdir. Yani tamamla. Ondan dolayı ne yapacaksınız? Hadisi şeriflerin hepsini ezberlemeye çalışacaksınız. Yukarıdaki hadisin metnini ne yapıyorsunuz güzel kardeşlerim? Geliyorsunuz buraya yazıyorsunuz. Neydi o? Fekale ya Resulallah leyse li qaidun yekuduni ilel mescidi. Beni mescide getirecek kimsem yok. Fesale Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem en yurahhisa lehu en yusalliye fi beytihi ila ahiril hadis. Ve bu şekilde hadisin devamını da yazacaksınız güzel kardeşlerim. Altıda mâzâ testefidu min hâzel hadisi. Bu hadisi şeriften biz ne istifade ediyoruz? Bize bunu soruyor. Ben de diyorum ki vücubu salatil cemaati ala men semi'an nida. Nidayı işitenin üzerine cemaat ile namazın vücubiyetini ben anlıyorum. Tabi burada ihtilafi mevzular vardır. Cemaatle namaz vacip midir, sünne müekkede midir gibi. Arkadaşlar cemaatle namazın fazileti çok büyük. Cemaatle namazın faziletine binaen gelen hadisi şeriflerden birisi de budur. Kör dahi olsa kişinin ne yapması gerekiyor? Cemaatle namaza ezanı işittiyse iştirak etmesi, katılması gerekiyor. Şimdi elhamdülillah her yerden duyabiliyoruz. Yedinci olarak da men sahabiyyüllezî rava hâzel hadis. Bu hadisi rivayet eden sahabe kimdir? Hangi hadisi? Eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem raculun a'ma. Bu şekilde başlayan hadisi şerifi rivayet eden sahabe kimdi? Biz de diyoruz ki es-sahabiyyüllezî rava hâzel hadis huve o Ebu Hureyre'te radıyallahu anhu. O Ebu Hureyre'dir. Öğretmen bunu da sorabilir ve son olarak bunu da sorabilir. Bu hadisi şerifi ihraç eden muhaddis kimdir? Ve menil muhaddisüllezî ehracehu. Kimdi? İmam Müslim'di rahimehullah. Ehracehu İmam Müslim. Mesela bu sorulabilir. Bu beşinci soru da sorulabilir. Mesela bu üçüncü soru nida ne demektir? Öğretmen bu hadisi koyar. Burada hel tesma'un nida geçiyor. Nida ne demektir? Siz de diyeceksiniz ki el muradu bin nidai el ezanu. Onunla murad olunan ezandır veya direkt ezan da yazabilirsiniz. Şimdi alt kısma geçtik. Hatil mudari'a, muzarisini ver. Vel masdara ve mastarını ver. Neyin? Min ete. Ete fiilinin hem mastarını hem de muzarisini vermemizi istiyor. Ete, ye'ti, ityan da Bunun mastarıdır. İkinci olarak hatil madi, mazisini ver. Vesmel faili ve ismi failini de ver. Neyin? Yakudunun. Ne demişti? Yakuduni demişti. Muzari olarak gelmişti. Bize mazisini soruyor. Mazisi kadedir arkadaşlar. Bu fiili yapan ismi fail de kaidundur. Üçüncü olarak ma ma'na, manası nedir? Rahhase lehu fi keza. Bir şeyde ruhsat verilmesi ona ne demektir? Ezine lehu fihi ba'den nehyi. Nehiden sonra ona izin verilmesi. Öğretmen bunları soracak güzel kardeşlerim. Haberiniz olsun. Dördüncü olarak hatil mudari'a, muzarisini ver. Vel masdara ve mastarını ver. Vel emra, bir de emir halini vereceğiz. Neyin? Ecabe fiilinin. Ecabe fiilinin muzarisi yucibudur ve bunun mastarı icabetundur ve emri de eciptir. Ve size bir dipnot arkadaşlar. Eğer bir fiil bu şekilde rubai dört harften oluşuyorsa böyle, bunun muzarisi böyle zamme ile başlar. Ecabe yucibu, edhale yudhilu gibi. Edhil lemme, lemme'yi dahil et diyor. Fi cümleteyn, iki cümleye dahil et. Lemme dehalel vaktu, vakit dahil olduğunda yani vakit girdiğinde salleyne, namaz kıldık. İkinci olarak da sefera Muhammedun, Muhammed sefer etti. Ve lemme yerci' ve daha dönmedi. Yani ey lem yerci'. Arkadaşlar bu lemma'yı, lemi inşallah durusul lugatil arabiyye kitabımızda alacağız. Ama siz ne yapabilirsiniz? Lemma dehalel vaktu salleyna yazabilirsiniz. İkinci olarak da gelirsiniz buradan lemma ra'aytun neticete ferihtu veya bunu değiştirirsiniz. Lemma ra'aytu sadiki, arkadaşımı gördüğümde ferihtu diyebilirsiniz. Lemma raca'tu ila Türkiye veya lemma raca'tu ila beledi ferihtu diyebilirsiniz. Herhangi bir şey diyebilirsiniz. Aşağıya iniyoruz ve son olarak da ekmelil cümelel atiyete, gelen cümleleri kemale erdir. Yani tamamla. Neyle tamamlayacağız? Bir kelimeti a'ma, a'ma kelimesiyle tamamlayacağız. Ve siyakihel uhra, ve diğer sigalarıyla tamamlayacağız. Siga ne demekti arkadaşlar? Gelmesi gereken yere uygun bir biçimde getireceğiz. Mesela yukarıda ne almıştık? A'ma müzekker içinde, amya'u da müennes içinde. Ama siz şimdi gelip de veled dedikten sonra amya'u diyemezsiniz. Bu bu sıygaya uygun değildir. Yani sıyga bu demektir. Mesela güzel kardeşlerim demiştik ki a'ma kelimesinin çoğulu umyundur. Ondan dolayı haulâin nisâ'u umyun. Hâzel veledu, bu çocuk a'ma. Bakın müzekker olduğu için a'ma geldi. Hâzihil mer'atu amyâ'u, müennes olduğu için bu siygada geldi. Haulâil evlâdu, bu çocuklar umyanun. Umyun da gelebilir, umyanun da gelebilir çoğuldayken. Ve bu şekilde de bu dersimizin sonuna geldik. Elhamdülillah. İnşallah bir sonraki derste tekrardan görüşürüz güzel kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda bizlere belirtin. Dualarınızı da bizleri de unutmayın. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.